Herkese merhaba. Şimdi haftaya başlamadan önce bir e, haftalık grafiklerden emtialara bakalım istiyorum. Öncelikle gümüşle başlayacağım. Yalnız analize geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone değilsek abone olmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Gümüşte geçtiğimiz hafta direnç olarak bahsettiğimiz yirmi dört yetmiş yirmi üç doksan yedi direncimiz korunmakta. Burada aşağıda önemli olan seviyemiz artık yirmi üç otuz. Bunu geçtiğimiz hafta da bahsetmiştim. Bakın on beş Mayıs tarihinde görülen dip seviyemizdi. Sonrasında bu seviyenin altında hiç kapanış gelmedi ve geçtiğimiz son iki haftada bu bölgeye geldiğinde çok güçlü alımlarla karşılaşıyor ve yirmi dört doların üstüne atıp kapatıyor piyasa sürekli. Dolayısıyla yirmi üç otuz altında kalıcı olmadığı sürece yukarıda yirmi dört yetmişin kırıldığı bir süreci takip edebiliriz. yirmi üç otuz altı kapanışlar alacak olursak da aşağıda yirmi iki yirmi beş yirmi bir yetmiş aralığına kadar satışlar devam edebilir. Ancak şu geçen beş haftalık harekete baktığımızda yukarıda yirmi dört yetmişin kırılma ihtimalinin giderek güçlendiğini söyleyebiliyoruz. Burada da yirmi dört yetmiş kırıldıktan sonra bakın şu bir önceki tepe bölgemiz yirmi altı on üç yirmi beş altmış yedi karşımıza çıkacak. Aslında daha da geçmişten baktığımızda iki bin yirmi iki Mart ayındaki tepeden bir e, sert satış süreci, beş dalgalık sert bir düşüş süreci yaşamıştık. Bunun da direnç bölgesi yirmi altı doksan beş, yirmi yedi dolar üstüne attığımız takdirde daha büyük resimde yukarıda otuz otuz beş dolar aralığına kadar bir yükseliş tetiklenebilir. Dolayısıyla yirmi üç otuz altında kapanış yapmadığı takdirde bu bölge alım için çok uygun olacaktır ve çok güzel fırsatlar da barındırıyor. Aşağıda da yirmi bir yetmiş altına inmediği sürece bu kırılımlarda bir düzeltme olarak kalacaktır ve tekrar yükselişe geçecektir diye düşünüyorum. Buradan ons altına geçelim. Ons altında da destek olarak takip ettiğimiz bölge bin dokuz yüz elli dokuz bin dokuz yüz yirmi sekiz bölgesiydi. Bakın burada da yaklaşık dört haftadır bu bölge destek olarak çalışmakta. Yukarıda da direnç olarak geçilmesi gereken bin dokuz yüz doksan sekiz direncimiz var. Dolayısıyla yukarıda bin dokuz yüz doksan sekiz geçilecek olursa burada alımların hızlandığı bir süreci takip ederiz ve tarihi zirvemiz olan bu iki bin yetmiş beşi kıramayıp bir güç topladığı ve sonrasında güçlü kırılımın geldiği bir süreç takip edilebilir. Bunun için de şart aşağıda bin dokuz yüz yirmi sekizin kırılmaması olacak. Bunun altında gene bin dokuz yüzlere kadar bir mesafemiz var. Bakın şu son yükselişin yüzde altmış bir nokta sekiz Fibonacci seviyesinin geçtiği bölge. Burada bin dokuz yüzlere kadar gene satışlar sarkabilir. Ancak bin dokuz yüz altında kalıcı olmadığı sürece tekrar buradan dönüşler alacağız. Bu hafta için bin dokuz yüz yirmi sekiz korunuyor mu? Bu önemli olacak. Yukarıda da bin dokuz yüz doksan sekiz kırılıyor mu? Bunu takip ediyor olacağız. Buradan altın gümüş rasyosuna geçelim. Altın gümüş rasyosunda da seksen altmış beş yetmiş dokuz otuz yedi destek bölgesini takip ediyoruz. Yukarıda da direnç olarak seksen dört altmış beş seksen üç elli sekiz bölgesi var. Burada seksen dört altmış beş üstü, hatta seksen beş elli üstüne atmadığı sürece haftalık grafiklerden altın ve gümüşte yükselişlerin devam etme olasılığının güçlü durduğunu görüyoruz. Burada takip edeceğimiz diğer destek bölgelerimiz ise yetmiş yedi otuz altı, bunun da altında yetmiş dört buçuk var. Bu destek bölgeleri de kırıldıkça altın ve gümüşte alımların güçlendiği, o dirençlerin kırıldığı süreçleri takip edeceğiz. Ancak tekrarlıyorum, yukarıda seksen beş elli, onun da hemen altında seksen dört altmış beş önemli direnç bölgelerimiz olacak. Buradan platine geçelim. Platinde de destek olarak dokuz yüz yetmiş üç dokuz yüz elli beş destek bölgesini takip ediyoruz. Burada satışlar bir miktar daha derinleşmiş durumda. Bakın şu son yükselişin yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesini geri almış durumda. Altın ve gümüşte bu denli bir geri çekilme görmüyoruz. O yüzden platinde bir miktar daha satışlar derinleşmiş durumda. Fakat dokuz yüz elli beş altında kapanış görmediğimiz sürece hafta içi daha düşük zaman dilimlerinden yaptığımız analizde de bu dokuz yüz kırk beşe kadar uzuyordu. dokuz yüz kırk beş dokuz yüz elli beş destek bölgesi korunduğu sürece burada da altın ve gümüşe katılıp tekrar bir dönüş gelebileceğini söyleyebiliriz. Burada ayrıca platinin gene çok güzel fırsatlar barındırdığını ben düşünüyorum. iki bin on bir zirvesinden baktığımız zaman platinin bin sekiz yüz otuz dolarları gördüğünü ve altın şu an iki bin on bir zirvesini fiyatlarken platinin dokuz yüz yetmiş dolarlar, dokuz yüz seksen dolarları fiyatladığını görüyoruz. Benzer bir durum gümüşte de var. Dolayısıyla gümüş ve platinin önümüzdeki süreçte çok önemli fırsatlar barındırdığını söyleyebilirim. O nedenle burada daha düşük zaman dilimlerinde gene hafta içi yapacağımız analizlerde dirençlerin kırılmasıyla yakın stoplu riskler alınabilir. Çünkü önümüzde çok güçlü yükselişlerin olabileceği bir süreç yaşanacağını tahmin ediyorum. Buradan paladyuma dönecek olursak, paladyumda da önemli bir destek bölgemiz var. bin üç yüz elli yedi, bin iki yüz yetmiş, bin iki yüz altmış dokuz bölgesi. Burada bin iki yüz altmış dokuz altında kapanış almadığımız sürece bakın şurada beş dalgalık bir düşüş sürecini sonlandırmış olacak. Ancak burada yükselişlerin başladığını söyleyebilmemiz için de bin altı yüz kırk beşin, yani şu dördüncü dalga direncinin kırılması gerekiyor. bin altı yüz kırk beş üstü kapanışlar burada da bir miktar yükselişleri tetikleyebilir. Ancak tekrar burada şunu da hatırlatmak gerekiyor.
iki bin on bir yılındaki tepe noktasından baktığımızda özellikle gümüş ve platinde gördüğümüz o fırsatın e, paladyumda olmadığını, iki bin on bir zirvesinin sekiz yüz altmış dolarlarda olduğu ve şu anda da bin dört yüz on beş dolardan haftayı kapattığını düşünecek olursak paladyumun bir miktar e, balon bir fiyatlama içinde olduğunu söyleyebiliyoruz. Mutlaka altın portföylerde bulundurulmalı ancak e, ben paladyumdan uzak durmayı tercih ediyorum bu süreç içerisinde. Son olarak bir Brent petrole bakalım. Brent petrolde uzun zamandır yetmiş iki yetmiş altı altmış dokuz otuz bölgesini takip ediyoruz. Bu Mart ayında ilk olarak çalıştırdığımız bir destek bölgesiydi ve o dönemden beri bakın defalarca bu bölgeye geldiğinde alımlarla karşılaşıyor. Gayet pozitif bir süreç. Önümüzdeki hafta yukarıda yetmiş yedi elli önemli olacak. Yukarıda yetmiş yedi elli geçilecek olursa şu düşüş trendi kırılıyor mu? Bunu takip edeceğiz. Bunun için de seksen üç üstünde hareketler görmemiz gerekir. Aksi takdirde aşağıda altmış dokuz otuz kırılacak olursa da altmış altmış beş dolar seviyesine kadar satışlar derinleşebilir. Ancak şu an için bu destek bölgesinin gayet güçlü çalıştığını söyleyebiliriz. Fakat artık yukarıda yetmiş yedi buçuğun kırıldığı bir süreci görmemiz lazım. Yavaş yavaş çünkü bu destek bölgesinin zayıfladığını unutmayalım. Her temasta burada bir miktar alıcıyı temizlediği için bir sonraki dönüşünde artık daha zayıf bir destek bölgesi olarak karşımıza çıkacak. O nedenle artık buradan gerçekleşen alımların yukarıda yetmiş yedi buçuğu kıracak kadar güçlü olması gerekiyor. Önümüzdeki haftalarda yetmiş yedi buçuk ve onun da üstünde seksen üç önemli direnç bölgelerimiz olacak. Evet, emtialardan da bugünlük bu kadar diyelim. Hafta içi daha düşük zaman dilimlerinde daha detaylı analizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.